Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 24 Haziran Perşembe. Arap aylardan 14 Zilkade 1442. Bugün 2. Balkan Savaşı başladı. Türkiye 1. Dini Yayınlar Fuarı açılmış. Namazı hakkıyla kılın, zekatı verin ve Resul'e itaat edin ki esirgenesiniz. Nur Suresi. Bir hadis. Haya beraberinde ancak hayır getirir. İmanı zedeleyen duygu haset. Haset, sahip olduğu maddi ve manevi güzelliklerden dolayı bir başkasını kıskanmak, onun bu güzelliklerinden mahrum kalmasını istemektir. İnsanda fıtri olarak var olan kıskançlık duygusunun bir hastalığa dönüşerek onu esir almasıdır. Bazen düşmanlık, bazen kibir ve gurur, bazen de dünya nimetlerine duyulan aşırı ihtiras sebep olur bu hastalığa. Haset duygusuyla hareket eden kişi insanlara karşı tahammülsüz davranır. Kin ve nefrete kapılarak onlara haksızlık eder. Tıpkı kardeşi Habil'i öldüren Kabil'in, Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşlerinin yaptığı gibi. Çevresine verdiği zararın yanı sıra kendisi de elindekiyle yetinmediği, hep başkalarının sahip olduğu şeylere göz diktiği ve bunlardan rahatsız olduğu için huzursuz bir hayat sürer ve aslında farkında olmadan nimeti dilediğine veren Allah'ın takdirine isyan eder. İşte bütün bu olumsuz sonuçlarından dolayı sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Bir insanın kalbinde iman ile haset bir arada bulunmaz buyurmaktadır Peygamberimiz. Vesselam.